Merhaba arkadaşlar. İki araç arasında park yapacağız bu videoda. Hep dubalar arasında yapıyorduk. Şimdi araçlar arasında nasıl yapacağız? Onu ilişkilendirmeye çalışacağım şimdi. Şu beyaz arabayla siyah araba arasındaki boşluğa yerleştireceğiz arabayı. İlk önce şu siyah arabanın sağ farını kelebek camda görecek şekilde. Şöyle takip ediyorum. Şu şekilde farı kelebek camda tutturduktan sonra tam sağa kırıyorum direksiyonu. Geriye alıyorum. Sonra şu aynaya bakıyorum. Burada beyaz arabanın bir değil ikinci farını görür görmez duracağım. Şu şekilde. Ondan sonra tam sağ olan direksiyonu düzeltiyorum. Bir, iki defa düzeltiyorum. Sonra şu arabanın farını, dış kısmındaki farını yan aynanın arkasında kaybettirecek şekilde şu şekilde ayarlıyorum. Ondan sonra düz olan direksiyonu tam sola kırıyorum. Ondan sonra genel bir paralellik yakaladım mı duracağım. Şöyle iki aynayı da kontrol ediyorum. Bu aynaya da bakıyorum. Şöyle öne de bakıyorum. Yani arabaların burun kısımları eşitleninceye kadar geliyorum. Bir tık daha gelebilirim. Şu şekilde. Şimdi arabadan ineceğim. Arkası nasıl olmuş diye kontrol edeceğim. Şu şekilde göstermeye çalışayım. Şu ön kısmı, şu da arka kısmı. Arkaya biraz fazla yaklaşmış. Hani öne doğru da hamle kullanabilirsiniz buradan.